Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çavushow. Yine farklı bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizin de başlıktan bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere bugünkü konumuz 41. güncelleme. 41. güncelleme bizlere neler getirdi ve neler götürdü? Şimdi hep beraber söz uzatmadan başlayalım. Tabi biraz 41. güncellemenin videosunu erken çektiğim için de kusura bakmayın, malum. İşlerini biliyorsunuz, ancak bu zamana nasip oldu diyelim. Şimdi en başta bir güncellememizin tabi olmazsa olmazlarından şan yolumuz var. Şimdi şan yolumuza bakalım bizlere neler veriyor. Şimdi burada diyor ki işte 7 günlük kalkan veriyor. Karşılaşma karargahı elde et diyor 550. Bunda 1 ve 10 levelden <clears throat> hepsini dahil hepsinden puan alabiliyorsunuz. Hatta bir tane deneyelim. Mesela 554 puanım ben şu an, tamam mı? Şöyle bir tane vuralım böyle. Kaç oldu? 55 oldu. Hani 5 level veriyor, 1 level veriyor, 10'a kadar bütün hepsi veriyor. Bu çok rahat böyle bir güncellemede, yani bir saatin içinde kolaylıkla olur. Tam bu eyvallah. Burada diyor ki savaş yolu günlük savaşlarını kazan. Zaten burada 30K altında ayrıyeten veriyor. Zaten bu 30K altını vermesi de biz zaten savaş yolu savaşlarını yapıyoruz. Ayrıyeten bu 30K'da cebe koyuyoruz. Güzel, bunu da yaparız. Ama burada dur. İşte burada dur. Diyor ki o tekli dönüm lider panosunda birinci gel. Size söyleyeyim kaç tane birinci gel diyeceğini. Minimum 7. Ki genelde 7 tane birinci gel diyordur. Tamam, 7 tane birinci gel. İtememize bakalım. Hani değer mi 7 tane birinciliğe, ona bakalım. Ordu saldırısı 40 veriyor. Silahşör sağlığı 80 veriyor. Saldırı ve karşılaşmalar 60 veriyor. Kamp itemi bundan daha iyi. Ki bu şan yolu, yani sen şan yolusun abi. Kamp itemlerini ben bir saatte kampa vurarak alabiliyorum, elde edebiliyorum. Sen şan yolusun. 7 tane birincilik istiyorsun. Ondan önce savaş yolunu kazan istiyorsun. Ondan önce 550 tane kamp vur diyorsun. Ortada basit bir item. İteme değmez. Hadi değse bile herkesin yapabileceği bir görev vermemişsin. Tekli etkinlikte birinci gel. 7 tane abi, boru mu bu ya? Nasıl ben birinci olayım? Hadi Mehmet oldu, Hasan oldu. Ahmet o olamayacak. Niye? Şimdi kamp etkinliğinde bildiğin üzere bir tane kamp etkinliği vardı. Etkinliklerde hani 4 saatlik bir etkinlikti. Kamp etkinliğiydi. Paragon veriyordu. Bazen işte altın falan veriyordu. O etkinliği kaldırdılar. En sevdiğim etkinlik oydu. Niye? Çünkü en iyi rekabet etkinliği oydu kamplarda. Hani düşük 4 saatlik etkinliklerde. Diğeri çekilişti, diğeri içtimaydı ve kamptı. Kampı kaldırdılar. Abi sen kampı niye kaldırdın? Zaten ben emsalsiz var çünkü en çok oradan kasıyordum. Ki benim gibi bir sürü de arkadaş olduğunu biliyorum.
Neyse şimdi o farklı bir konu. Ne ara oraya gitti onu da bilmiyorum ama hani orada bir şey yapayım dedim. Oradaki böyle bir kusayım dedim o etkinliği niye kaldırdılar diye. Ki burada da işlem etkinliğinde herkes birinci olamaz. Kaynağı olmayabilir, hızlandırması olmayabilir, altını olmayabilir yani, tamam mı? Bu da sıkıntı. Diyeceksin ki tamam bu sefer de gitsin kampta birinci olsun. Abi kamp 12 saat. 8 saat en düşük etkinliği. 8 saat boyunca kamp mı vursun adam? Başka bir şey koy ya. Birinci olurum olmam sana ne? Dönüm noktasını geç koy. 50 tane dönüm noktası koy mesela. Tamam mı? Gerek yok buna yani. Ben bunun için yapacağım. Mesela diğer güncellemelerde dikkat edin. Şan yolunda item kötü bile olsa yapın derim. İtem itemdir abi, yapın geçin. Bunu yapmayın diyorum. Hani yapma şeyiniz varsa kendinize güveniyorsanız gidin birinci olun yapın. Ama ben hiç uğraşmayacağım yani. Bu şan yolunu böyle es geçelim. Şan yolunu gerçekten ziyan etmişler. Ki bunda kit falan veriyor mu? Alınca mı gözüküyor bilmiyorum ama muhtemelen hadi versin. Kit ne verebilir ki yani? Taşta maksimum 3 tane şey koyar. Silahşör şeyi koysa hadi. 3 tane. Daha iyi itemleri var. Gerek yok yani. Saldırı kamp için. Toplama hızı. Bari kamp içinse sefer hızı koy buraya o zaman. Saldırı karşı şunları koymuşsun değil mi? Hani adam bunu alsın silahşörle hızlı hızlı kamp kessin. Toplama hızı 15'i sil. Sefer hızı 15 yap mesela. Hani yine bir yol götürür. Her neyse bu konumuz da bu. Bunu göstereyim dedim sadece. Bu saçma olmuş. Sonra iki tane item geldi arkadaşlar şimdi bu şeyde. Hani günlük hikaye yapıyoruz ya böyle. Günlük hikaye diyorum. Hikaye yapıyoruz hani 400 emsal alıyoruz, gün sonunda item veriyor bir tane. 3 tane yapınca mı oradan bir tane sarı yapıyoruz ya en son. Şimdi onlardan 2 adet item geldi. Birini Sultan Selahaddin veriyor. Diğerini Kral Richard mı? Richard mı? Bilmem ne veriyor. Tamam mı? İşte bunların özgeçmişlerini falan değinmeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. Yani yalan yok. Bilmediğim konu hakkında da konuşmak istemiyorum. Sadece isimlerini bilmeniz kafi. Sonrası zaten bizi ilgilendirmez. Şimdi hemen o itemlere bakalım arkadaşlar. Buradan imalattan şu kılıca. Biri süvari veriyordu sanırım. Süvari saldırısı sağlık veriyordu. Süvari saldırısı sağlık 112, klik birim sağlığı 156, ordu saldırısı 45. Sanırım bu oydu. Aynen. Bu. Bu oydu. Bu güzel item yani süvari hani ordu hani item olmayanlar, IMP item olmayanlar için ki yanında klik de veriyor. Efsane güzel item. Bu yapılabilir arkadaşlar. Bir diğeri de Menzilli saldırı sağlık veriyordu. Muhtemelen buydu. Aynen bu. Bu da menzilli için güzel bir item. Artı yanında ordu sağlığı var. Bölük boyutu var. Mızrakçı sağlığı var. Bu Atlantis'te bile kullanılır yani. Hani bölük boyutu verdiği için. Bu da gayet güzel item. Şimdi bunlarda da bir şey söylemem lazım. Tamam, iyi güzel item vermişsin abi. Mükemmelsin. Harikasın. Şan yolunu niye bu kadar uzun yaptın? Hikayeyi. Abi geçen bir hikaye gelmişti, yapayım dedim. 1,5 günümü aldı. Hani sırf oyuna giriyorum böyle 5 dakikada bir gönderiyorum falan fıstık. Aynı görevi tekrar yapıyorum. Aynı görevi tekrar yaptırmayın. Tamam, aynı uzunlukta yapın yine. Bu sefer farklı bir eklenti ekleyin. İşte onu mesela neydi? Çöl kulesi mi bilmem ne kulesi. Yük kervanı. Yük kervanını 2 sefer gönderdim. Onun için onun adını değiştirin. Başka bir kervan daha koyun yanına, ona gönderin. Yani aynı şeyi göndermeyin. Beynim artık yani şişti aynı şeyi göndermekten. Uzunluğunu zaten söylemiyorum bile. Bari aynı şeyi yapmayın. Sadece farklı bir eklenti ekleyin oraya ki aynı şeyi yaptım demeyelim en azından. Önceki mesela daha iyiydi ya. Mesela bir günlük genelde süre veriyordu. O bir günlük olanlar kısa kısa sürüyordu. Ama şimdi 2 günlük sırf oyuna bağlı kalalım diye, oyunda daha çok aktif online olalım diye böyle bir şey getirmiş gameloft abimiz. Ama bu bizim hoşumuza gitmiyor. Bunu da söyleyeyim. Ki şu an aklımdayken şunu da söyleyeyim. Gitmiyor ve artı dün Atlantis'te rezalet olaylar oldu. Vuruyorsun puan artmıyor. Artı süvaride vuruyorsun. Süvari setine geçmiyor. Sefer hızında vuruyorsun. Ondan sonra ben en son sıkıldım. Çarpıya basıp çıktım. Oyun kapandı. Dedim herhalde şey oldu. Şimdi yeni kendi krallığım atacak. Atlantis'in ortasından bir daha başlattı beni. Abi çıkmak istiyorum. Oynamak istemiyorum. Yok. Tekrar oynayacaksın diyor. Oynayacaksın diyor. Oynadık en son baktım olacak yok. Sular altına zar zor ışınlandım. Orada bekledim. Sular altında kaldım gitti. Yani kaç? Orada bizim 4,5 milyonla falan birinci olmuşlardı. Yani tabii o birinci olanlar için şanslı diyemeyeceğim. Adamlar sonuçta o 4,5 M'yi yapmışsa helal olsun. Vallahi helal olsun. Ben de ilk ona kaç 7. mi falan 6. mı ne? Hani 7 ya da 8 öyle o civarda bitirdim. İnşallah dedim atmazlar beni de, herkes de durum rezaletmiş. Ben ilk bende sorun var, internette sorun var diye sövüyordum. Sonra bir chat'e falan girdim ki herkes de aynıymış. Bu da Gameloft'umuzun güncellemeden sonraki bir şey diyelim, bize hediyesi diyelim artık. Sonra konular bayağı bir uzadı ya. Şimdi ben bayağıdır video çekmeyince içimdeki bayağı birikmiş, onları şu an kusuyorum arkadaşlar. Yani güncelleme adında her şeyi size artık dayatıyorum, kusura bakmayın. Şimdi bir de başkent olayı var arkadaşlar. Başkentlere toplam 3 adet ne diyelim eklenti geldi. Her başkentin 3 adet kendine has özelliği olabilir. Biri dağ, şu mesela. Dağ. Azami tür dağ. Bunu seçiyorsunuz. Süvari ve sağlığı eksi %25 azalıyor.
Ondan sonra bunu seçiyorsunuz. Orman var. Ormanda da mızrakçılar azalıyor. Eksi %25. Sonra ova var. Ovalarda da mızrak azalıyor. Ovalarda da silahşör saldırısı ve sağlık azalıyor. Eksi 25. Bu eksi 25 hani düşük gibi gözüküyor ya abi, eksi 25'te ki azalsın falan, bonuslarımız zaten 2000 3000 falan. Öyle demeyin. Akına girince bu eksi 125'ler, %25'ler her kişi başına 25 düşünce bonuslarınız 1000'e kadar düşüyor. Acayip bir şey yani. Bu güncelleme, yani bu olay çok ses getirir. Başkentler alınması çok zorlaştı artık. Şimdi burada ne var? Süvari ve sağlığı eksi %25 azalıyor ya. Ben buraya ne atarım? Silahşör atarım abi. Silahşörün antisi ne? Süvari. Süvari adam bana vurursa süvarisi eksi 125, yüzde, şunu hep şaşırıyorum. Yüzde eksi 25 yiyor işte. Bir de 20 kişi katılınca bayağı bir düşüyor. Ne yapsan artık tabiri caizse beni şey yapsan çıkmaz yani bonus. Bir mızrakla vurması lazım hani bonusunun düşmemesi için. Mızrakla vursa zaten ben içeriye silahşör atmışım, o adam her türlü çakılacak. Artık bir okçusu güzelse okçuyla çıkarabilir. Bu da böyle bir güncelleme. Değişik olmuş. Yani bu ses getirir. Bayağı bir hani birleşimlerde artık başkent savaşlarında bu güncellemenin bayağı bir rolü olacak. Hatta direkt bu belirleyecek diyebilirim. Mesela bunda da aynısını ne diyor? Silahşör mesela. Buraya da ne yapsın? Silahşörün antisine mızrak. Mızrağı atarım içine. Adam bana zaten bonusaya düştüğü için silahşör vuramaz. Süvari vursa zaten içeride mızrak var. Her türlü ben yenerim. Ama nasıl yenebilir? Benim mızrağı, mesela ben buraya mızrak attım ya. Adamın mızrağı benden iyiyse mızrağı atıp bir de boyutu da yüksekse beni kesebilir. Veya okçu atarsa beni kesebilir. Bu da farklı bir eklenti. Değişik. Bunu artık yani böyle tam anlatmayla olmaz da savaş olacak artık göreceğiz nasıl etkiliyor, olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor ama her zaman şey yapıyor ya. Savunan tarafın avantajı olmuş bu güncelleme. Şöyle söyleyeyim bir de. Şimdi üretim 38 ekmek istiyor. 17 var. Bir de 17. Mesela şuradan göstereyim. Şurası mesela değişmiş, tamam mı? Şuraya ittifak kaynakları adı altında bir sekme gelmiş. Şu ekmek, odun, taş, demir ve gümüş olmak üzere. Hatırlarsanız bu şeyde de vardı. Hani başkent RVR'lerinde geliyordu ya, hani bunları kaynak toplayarak, kamp keserek topluyorduk. Hatta şu an bu etkinlikte de var. Şurada da var. Bak burada da toplayıp böyle gönderiyorduk inşaatçı falan tarzında.
Bunun aynısını RVR değil de normal ittifakınızdaki başkentleri RVR için değil de ittifakınızdaki düşmanlarınızın, krallığınızdaki düşmanlarınızın başkentlerinize olan saldırısını ya da savunmasını size oranla düşürüyor yani o özellik. Aynı mantığı, RVR mantığını kendi krallığınızda düşünün. İşte artırıyorsunuz. Mesela burada başkent yapılandırması. Mesela şunu istiyor. Bunu yapınca materyal üretimi artacak. Arazi etkinliği artacak. Başkent takviye kapasitesi artacak. Hani aynısını şey olarak yapmışlar. Hani kendi halinizde artık savaşırken de bu aktiviteleri, bu envanterleri kullanın diyor. Bu da değişik ama biraz uğraştırıcı. İttifakın şeyine baksana ne kadar topluyoruz halen daha bu kadar. Tabii bayağı kullanıyoruz da. Yani bayağı bir bunu toplamak için de işte toplama yapmak gerek, kamp kesmek gerek, bayağı bir online olmak gerek. Bu da değişik bir eklenti olmuş. Güzel. En azından yani ne zararı var ne karı var. Güzel. Herkes sonuçta bundan faydalanabiliyor. Güzel bir şey, beğendim. Sonra bir de valilere gameloft abimiz bu sefer valilere şey getirmiş böyle. Valiler artık hani seçiyorsa o daha seçiyor. Vali senin görevin bitti, tamam şimdi siktir git. Artık öyle değil. Vali artık her şeyi yapabiliyor abi başkentle ilgili. Zaten vali bu şeyleri yapıyor. Ha, mesela bu valinin sahibi kim? Sanırım o da seçmiş. Yok. Göremiyorum. Her neyse kimse o materyal üretimini mesela o arttırıyor. Hangisine vereceğine o karar veriyor. Mesela bir de şurada takviye atıyorsunuz. Bu zaten vardı ama şu tertip belirle var ya. Abi en sevdiğim, şu güncellemenin en sevdiğim şeyi buydu. Taktiği tak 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 belirliyorsun. At içeri abi. Çok güzel, mükemmel bir şey. Ama ondan önce öyle değildi. Çekiyordunuz askeri. Herkes çekiyordu. İşte en son şampiyonu gönderen hangi taktikte göndermek istiyorsa öyle gönderiyordu. Sonra diğerleri gönderiyordu. Zulümat. 5 dakika hakkın varsa zaten gelen hadi taktiği değişelim falan öyle herkes çekiyor. Biri zaten içeride. Ulan amına koyduğumun çocuğu niye çekmiyor falan diyen öyle böyle vurup zaten sizi çıkarıyorlar. Ama şimdi öyle değil. Hemen taktiğinizi ayarlıyorsunuz ki şöyle bir şey de var. Bu vali şeyi bile belirtebiliyor. İçeride kim var? Kimin şampiyonu var mesela? Unutmuş adam, uyumuş. Saldırı geliyor mızrakta ama adamlar silahşör geliyor. Hemen değişip silah, süvari atmanız gerekiyor. Şampiyonu atmış adam uyumuş ya da online değil. Hemen vali bunu geri gönderebiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Oranın valisi. Ki bakın vali mi lider mi diye çok kafam karıştı, tamam mı? Muhtemelen lider değil.
Çünkü bu başkentte herkese bu başkent olayı olduğu için valiler bunları belirliyorsa muhtemelen büyük ihtimalle onu da vali belirler. Ki hani böyle bir şey olmadı ki deneyelim de yani. Ama eğer bunu da tam biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Vali mi, lider mi, işte diplomat mı, hangisi ise bunu bana söyleyin. Kafama takıldı ama ben vali diye biliyorum. Vali onları dışarı çıkarabilir. Hani bu da gerçekten Müslüman işi olmuş ya. Mükemmel bir şey. Ama ondan önce diyorsun işte çekil onu orospu çocuğu falan, ibne fıstık, öyle adama sövüyordun, sövüyordun, en son çıkıyordu. Ama şimdi öyle değil. Tak bir tuşla hemen hadi git. Ondan sonra ittifaktan mı atarsın, ne yaparsın? Ki güncellemeden sonra bir ara çalışmıyordu diye biliyorum. Eski taktik sövme taktiğiyle çıkarma taktiği devam ediyordu bir ara. Sonra tekrar güncellediler, değiştirdiler. Ki bugün de bir güncelleme geldi. Yani bugün mesela bugün günlerden ne? Bugün pazar ve ayın 27'si. Bugün de bir güncelleme geldi. Küçük bir güncelleme, muhtemelen bu başkentle ilgili olabilir arkadaşlar. Şimdi bu da böyle. Başka unuttuğum bir şey var mı? Hani bu sefer valilere biraz da özen göstermişler. Mesela bak şu da olabilir, tamam mı? Valilerle ilgili. Mesela şuraya bir vali atamış, şurada bir vali atamış. Mesela her valinin başkenti tamam güzel. Böyle hani artırıyorlar ya. Artık şey olması lazım. Bir yerin valisi bir yer olunca farklı bir başkente. Mesela ben şuranın valisiyim, tamam mı? Buranın valisiyim, eyvallah. Ben burayı geliştirdim falan. Sonra ben buradan işte ittifaktan çıktım falan fıstık. Sonra geldi burayı bana vali olarak verdiler. Tamam eyvallah. İşte ben bunu sevmiyorum. Sonra oyun buna şey yapsın. Ben burayı geliştirdim ya. Farklı bir valiye atarken bir daha burası sıfırdan alsın abi. Burayı sadece ben geliştirebileyim. Daha öyle olur. Böyle valiye bu sefer özen daha da artar valiliğin önemi. Ve ben burayı geliştirdikçe kalenin tipi, şekli, şemali de değişsin, böyle büyüsün. Şöyle ikisine bakarken lan buranın valisi kimmiş lan, bu başkenti bayağı geliştirmiş ha. Güzelmiş falan diyebilirim. Peki bir kişi sadece bir başkentte sınırlı kalmasın vali olarak. Bence. Hani minimum bir 2-3 tane daha yanına alabilirsin. Hani iyi bir vali ise. Mesela talep yaparsın, gel burayı da al sana işte bu kadar vereyim. Ne olursun gel buranın valisi ol. O adam da yok abi benim zaten 2 tane başkentim var. Orayı ben ne yapayım falan desin. İşte böyle bir curcuna artık o oyun zaten şeyden çıktı. Çığırından çıktı, artık biraz da valilerle savaşalım. Güzel olur yani. Bunu ben gameloft'a ileteceğim. Şu valilere biraz da özen göstersin. Ama bu güncellemeyle biraz daha iyi oldu tabii. Tamam, biraz daha saçmaladıktan sonra videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Başka unuttuğum bir şey kaldı mı? Şan yolunu söyledim. İşte o hikayeyi söyledim. Başkentlerdir. Kamp kaldı lan, kamp kaldı. Kampı niye demiyoruz? Dur.
Evet, ekipman kitaplığı ve kızgın karargahlar. Sağlık ve karşı başarı 43 menzilli süvari, işte ordu kampları zaten görüyorsunuz. Bu güncellemedeki kamplar da biraz süvariye odaklı vermiş. Sonrasında menzilliye odaklı ama en çok menzilli mi süvari mi diyecek olursanız sanki biraz daha böyle bir süvariye daha iyi o abanmış gibime geliyor. Hani bonuslara bakarsak. Ama muhtemelen ikisi de eşit. Tabi taş bakımından da menzilliye abanmış. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. 5 tane menzil taşı vermiş. 2 tane süvari. Değişik, onunla onu dengelemişler. Kamplarımız da böyle yani yapılır. Gerçekten güzel. Mesela şu kampta bile kullanılabilir yani. Barbar'da hani item olmayanlar için. Şu süvari saldırısı ve sağlık gayet güzel bir item. Ordu sağlığı, mızrakçı sağlığı, menzilli sağlığı, saldırı ve koşma. Bu da kamp keserken güzel. Menzilli saldırı, süvari sağlığı, eğitim, ordu yükü. Böyle kamplar işte bildiğimiz genel kamplar. Böyle hani savaşçı, böyle bir tam oturaklı bir kamp zor. Genelde onu zaten parayla, paralı itemlerle veriyorlar. Ama bunlar da item olmayanlar için gayet güzel, yapmanızı kesinlikle öneririm. Ki her türlü kamp keserken zaten bunlar da geliyor. Bunlar da böyle arkadaşlar. Başka unuttuğum bir şey sanırım kalmadı. Sorularınız olursa lütfen yorumlarda belirtin.